Yes, WhatsApp, YouTube. Arkadaşlar, KUŞADASI DEĞİRMENDERE. Ali neden kaçtın ya? Gel gel işte sen hep beraber. Arkadaşlar KUŞADASI, Pars şurada dur bak, kamera seni şey yapıyor. Kafayı yedi lan. <laughs>
Kaldıramadı voltajı.
Herkese kamera kafayı yedi. Arkadaşlar biz neredeyiz? KUŞADASI DEĞİRMENDERE Mahallesi. Buradayım lan kamera, buradayım burada. Burada kamera. KUŞADASI DEĞİRMENDERE Mahallesi All Star Gym'deyiz arkadaşlar. All Star Gym'in iki ortağı Ali ve Buğra benim kardeşlerim. Al dediler, dükkan senin hocam dediler. Kendin gibi kullan dediler. İstediğin gibi çekim yap, istediğin gibi antrenman yap da bu ne yapıyor la? Kafayı yedi la, şöyle kapatayım şunu dur. Heh. Evet. Biz burada arkadaşlar kafamıza göre takılıyoruz. Salonumuz 7/24 açık. <laughs> Değil mi? 7 yarışma zamanındayım. Dur çok komik bir şey anlatacağım size. Yarışmaya hazırlanıyorum. Biliyorsunuz gece yarısı uykularım falan yok. Buraya geliyordum 2 gibi 3 gibi kardiyo yapmaya. Bir geliyorum Ali antrenman yapıyor. <laughs> İnanamıyorum ya, aha diyorum benim gibi bir adam daha var bu dünya üzerinde falan. Bir ay boyunca her geldiğimde arkadaşlar burada antrenman yapıyordu. Buranın temizliğini yapıyordu gerçekten de. Benim kardiyolarıma eşlik etti. Ali'cim sen de mi erkencisin?
Evet hocam. Ben de sizin gibi seviyorum.
Seviyorsun erken kalkmayı.
Evet.
Erken kalkan yol alır. Ali de arkadaşlar Türkiye şampiyonu, milli sporcu değil mi? Kaç yılındaydı Ali?
2020.
2020 yılında Türkiye şampiyonu oldu. Milli takıma gitti. Nereye gittin?
İspanya.
Evet. İspanya, Santa Susanna'ya değil mi? Hep orada oluyor zaten. Buğra da Pars'ın basketbol koçu. Aynı zamanda da Bahçeşehir Koleji'nde beden eğitimi öğretmeni. Ama Pars'ın derslerine girmiyor, ilkokula giriyor.
Girmiyorum evet.
Ve All Star'ın buradan Ali ile birlikte işletiyorlar burayı. KUŞADASI halkına, buradan bizi izleyenlere, All Star'a herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Fiyatlar çok makul, çok uygun. Değil mi Buğra'cığım?
Evet.
Nedir şu anda fiyatlarımız, kampanya?
Normalde 1750 TL aylık, 3 aylık 4000 lira ama bir arkadaşınla gelirsen şu an %30 indirimli kullanabiliyorlar.
Aa, müthiş.
Evet.
Evet, müthiş. Arkadaşlar Yavuz Arslan koduyla gelene yüzde...
Gelene.
250 TL indirim.
Evet. <laughs>
Artı %30'un üstüne tabii ki. Evet.
İndirim. İndirim var arkadaşlar. Bindirim yok, indirim var. Sen ne diyorsun Parçın bindirim indirim konusunda?
Bir de sen yap.
Ben de bir indirim yapayım. Pars Yavuzarslan'la gene %15 indirim.
%15.
<laughs> Yok mu arttıran bedavaya geldi.
<laughs> %10 bana, %10 bana, %15, %25, 1750'nin %25'i kaç Buğra'cığım?
Hocam ücretsiz oldu artık.
<laughs> Arkadaşlar şaka maka.
Ne oluyor?
Benim suluk şey oldu. Şaka maka.
İndirime dayanamadı.
All Star Gym'e bekliyoruz. Burada aile ortamı var. Güzel, gülüyoruz, eğleniyoruz. İstediğimiz gibi antrenman yapıyoruz. Ben çorapla antrenman yapıyorum. Üstümü çıkarabiliyorum. Hiç rahat yani burada biz bizeyiz. Herkesi bekleriz, değil mi Ali'cim?
Hocam şaka bir yana, onu da düzeltelim. Sizin kodunuza gelene de normalde 1750 lira olan aylıklarımız 1250 lira.
Öyle mi?
Evet.
Evet, 1700 lira normal. Benim tanıdığım, benim adımı vererek gelirseniz 1250 TL dedi bu şey 3 aylık.
3 aylık 3000 lira, evet.
3000 lira.
3 aylık.
Tamam. 3 aylık 3000 lira, aylık 1250 TL arkadaşlar.
Sizin takımınızdaki şeylere, erkeklere, sporculara böyle bir şey yapma.
Aynen.
Evet.
Aynen. Aynen. Güzel. Ben şimdi bunu şey de yaparım. Reels videosu da yaparım. Instagram'a da short olarak da koyarım. Fiyatlarımızı da koyarız.
Herkesi bekleriz.
Herkesi bekleriz arkadaşlar. All Star Gym'e. O zaman ne diyoruz? 1, 2, 3, boom. O zaman ne diyoruz? 1, 2, 3, boom. <laughs> Pars. Bayan saati mi var?
Olacak.
Sen söyle onda.
Hayır, sen söyle.
Ben de söyledim.
Siz söyleyin hocam. 12 ile 3 arası planlıyoruz.
Hocam biz de önce söyleyelim de biz öyle bir karar aldık.
Ha?
Çünkü muhafazakar bir kesim var burada.
Ha?
Yani 12 ile 3 arası sadece bayanlar özel bir saat yapalım. Bayan bir antrenör eşliğinde. Çünkü bize çok soran oldu, çok söyleyen oldu.
Hı hı.
Biz öyle bir karar aldık, onu düşünüyoruz. İsterseniz onu da söyleyebilirsiniz.
Ha, evet. 1 ile 3 arası arkadaşlar sadece kadınlara özelmiş. Yalnız bu benim hiç işime gelmedi. <laughs> 12 ile 3 mü?
12 ile 3.
O 12 ile 3 benim antrenman saatim. Ben perukla falan gelirim artık. <laughs>
O zaman biz onu bir daha yapalım. Saat
Ben artık peruk, türban, mürban ne bileyim böyle altıma bir tane şey, ne onun adı?
Şal var.
Şal var falan. Ondan sonra bir benim güneş gözlükleri, tamam.
Hocam bayan antrenör sizi düşünüyoruz. <laughs>
<laughs> Ya oğlum bırak. Lan ben ne yapacağım o zaman la? Ben ne yapacağım o zaman?
İşte bayan antrenör olarak.
Antrenman saatim.
Evet.
Ya zaten hocam, tabii ki.
Ama ben hocayım zaten. Ben hocayım arkadaşlar. Bu da özel ders de veriyoruz çünkü. O yüzden 12 ile 3 arası planlanıyor. Kesin mi bu?
Evet.
Kesin.
Evet hocam.
Evet, bugünden itibaren, bugün günlerden pazar, pazar günü de açık burası. Kaçla kaç açığız? Sabah?
1 ile 5.
Pazar günleri bir ile beş arası.
Pazar günleri 1 ile 5.
Pazar günü 1 ile 5, diğer günler 9 ile 11 arası.
9 ile 11 arası. Cumartesi 9 ile 9 arası.
Kadınlara pazar dahil 12 ile 3 arası kadın günü. Burada kadın günü yapacağız arkadaşlar. Börek, baklava, değil mi?
Evet. Kermes gibi.
Aç şey, gözleme.
Kermes tadında.
Evet, kermes tadında kadınlar.
Altın günü. Altınları bize teslim ediyor.
Altın günü, altınları bize teslim ediyorsunuz. Karşılığında size vücut yaptırıyoruz. <laughs> Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın altın getirin, yemin ediyorum bir ayda var ya filinta gibi yaparız, değil mi kardeş?
Evet, internetten resim seçip getirsinler.
Evet. Evet, resim seçin getirin.
Bundanla demene yeter.
<laughs> Bundan mı? <laughs> Evet, şaka maka 12 ile 3 arası Kadınlar Günü başlıyor All Star Gym'de. Kadınlara özel saat. Hiçbir erkek sinek bile içeri giremeyecek. Doğru mu?
Tabii.
Evet, doğru. O zaman hadi biz antrenmana başlayalım.
Kolay gelsin.
Haydi eyvallah. Pars.